iki bin iki şampiyonluğu ki birazdan izleyeceksiniz. Ali Günyar'a karşı mücadele verecek Albert Kraus. Onu ilk roundda seksen dokuzuncu saniyede iki bin iki dünya şampiyonluğu indirmiş Murat Direkçi işte ekranlarınızda. Jerry Mes gibi büyük bir ustayı bile indirmiş bir isim Murat. Ama rakibimiz, tekrar tekrar altını çiziyorum, çok kuvvetli, çok. Daha önce maçını izledik, maçını anlattım. Olağanüstü bir isim, yılmıyor. Bakalım ne yapacağız Şahit'e karşı. Maç başlıyor. Heyecanımız arttı. Rakibimiz bir Faslı. Bundan önce de bir Faslıyla mücadele vermişti Murat. Şahbari ile, Faldır Şahbari ile berabere kalmıştı Murat Direkçi. Kariyerindeki iki beraberlikten bir tanesini Faldır Şahbari'ye karşı almıştı. Hani o Fesle ringe gelen süperstar isim Faldır Şahbari'ye karşı mücadele başladı. Murat üç roundluk bu maçta hiç acele etmemesi lazım. Sporcularımız şimdi de Avrupa arenasında sevgili izleyiciler. Ahmet Cömert Spor Salonu'nda hatırlayacaksınız. yedi yabancıya karşı mücadele vermiş. Olağanüstü bir performansla dört iki rakiplerimizi saf dışı bırakmıştık. Bir maçta yarıda kalmıştı. Sonucu belirlenememişti. Şimdi Konyalısı, Adanalısı, Diyarbakırlısı Hollanda'dalar. Bakalım neler yapacaklar. Murat işte Konyalı Murat rakibin üzerine gitti. Dengesini kaybetti. Enseden tuttu, indirdi. Şahit. Şahit sağ kroşe denedi. Şimdi high kick. Murat böyle rakipleri çok gördü ama Şahit gibisi yine zor bir rakip. Low kick, sol direk vurduk o arada. Haydi Murat. Konyalı Murat şimdi üzerine doğru gidiyor. Push kickler, low kick bir tane. Heyecanın yükseldiği anlardan bir tanesi işte bakın burada. Şimdi bir tane diz darbesi hem de nasıl. Müthiş sıçradı. Jumping knee kick. Murat middle kick. Rakip blok koydu. Şahit Drago'yla beş roundluk yaptığı maç hala akıllardan çıkmıyor.
Yılın maçı seçilebilecek bir karşılaşmaydı. Şahit'le Gago Drago arasındaki maç beş round beraberlikle bitmişti. Maçın sonucu tayin edilemedi sevgili izleyiciler. üç round sürmüştü. Sonra dördüncü rounda ekstra rounda. Sonra beşinci yani ikinci ekstra rounda gittiler. Orada bile kazanan belirlenemedi ve beraberlik kararı çıktı derken nefis diz darbesi. Arka arkaya vuruşlar Murat'tan. Murat ringin dışından bile yumruk atıyor, inanılmaz. Olağanüstü bir maç oluyor. İlk roundda fevkalade bir Murat izliyoruz. Murat yirmi dokuz Kasım tarihinde dünya ünlü Taylandlı Porpramuk'a karşı maç yapacak. Şahit şahit sesleri. Şimdi tekrar yüklendi. Murat iplere serecek rakibi. Arka arkaya vuruşlar geliyor. Şahit kapandı ama yine de yine de gardını bozmuyor. Round işte böyle kapanıyor.
Voor de tweede ronde.
İkinci round başlıyor. Nefis maçlar izliyoruz sevgili izleyiciler. Sol direk. Bir daha sol direk. High kick vuruyor. Haydi Murat git üzerine. Şimdi middle kick karnına doğru ama tam net bir vuruş olmadı bu. Murat sen işini bilirsin. Haydi Konyalı. Haydi Murat. Şahit. Ona çok dikkat etmek lazım. Ne zaman ne yapacağı hiç belli olmayan bir isim ama Murat'ımıza güveniyoruz. Low kick. Sol direk. Salonun belki de dörtte birlik kısmı Faslı sevgili izleyiciler. Türklerin de çok sayıda olduğunu söyleyebiliriz. Büyük ilgi var. Yaklaşık üç bin dolaylarında seyirci topluluğu var burada. yüz yirmi masa. Murat Direkçi sol direklerini gösteriyor. Bir tane kroşe vurdu, arkasından bir tane daha, aradan bir direk yumruk vurabildik. Rakibimizin iki kombinesi var orada. Şahit kolay kolay bırakmaz maçı. Karnına bir darbe. Low kick. Bir low kick bacak içine. Tekrar. Murat damlaya damlaya göl olur. Görüşüyle, felsefesiyle gidiyor rakibin üzerine. Arka arkaya attı. Bir tane sağ kroşe Faslı Şahit'ten. Sol direk. High kick. Tekrar low kick. Aparkat sol kroşe. Bravo Murat. İyi bir ikili kombinasyon.
Kırmızı köşede Murat Direkçi. İyi bir eskivi, iyi kaçtık oradan. Bravo. Push kickler gelmeye başladı. Murat'ın heyecanı bu maçı kazanırsa bir sonraki maç için daha da artacak. Son maçında Fadıl Şahbari ile berabere kalmıştı. Sol direkler. Yine bir Faslı var rakibimiz olarak. Sağ sol direkler. Murat yakaladı, iplere dayadı. Bir tane yedik aradan çenemize. Bir ikincisi geldi Faslı Şahit'ten. Karnına bir darbe Murat'ın. Sol kroşe. Murat gücünü kuvvetini hala hissedebiliyoruz. Alttan bir aparkat. Gardı kapalı, sol direk vurduk. Açar açmaz gardını. İkinci roundu bitirdik. İyi götürüyoruz, iyi götürüyoruz. İlk iki roundda Şahit'e karşı son derece başarılı bir grafik bu. Bir önceki organizasyonu aratmayan gecelerle karşınızdayız her zaman. Low kick. Bir low kick daha. Murat Direkçi. Middle kick. İki roundda başarılıydık. Bu roundu da istediğimiz gibi çıkartırsak bu maçı aldık sevgili izleyiciler. Aparkat yedik. Bunlara dikkat. Bir sağ kroşe, bravo. Heyecan iliklerimize kadar işlemiş vaziyette. Low kick. Kombineler, ikili direkt yumruklar. Şimdi uzattı. İyi kaçtı oradan Faslı. Middle kick. Bir tane sağ kroşe yedik. Aman dikkat. Aman Murat. Aman. Gardı kapalı. Şimdi Murat bir kroşe daha aldı. Hakem saydı, sayacak. İnanılmaz, inanılmaz. Bu olmamalıydı. Söylemiştim size. Söylemiştim. Sonradan açılır diye. Sonradan açılır diye söylemiştim. Hakem saydı. Bizim de saydırmamız lazım ki bu roundu alalım. İlk iki roundda iyiydik ama bu roundu kaybettik belki de. Şimdi tekrar yükleniyor. Aman Murat tekrar araya giriyor, hakem sayıyor. Şahit neler yaptı böyle?
Murat Direkçi'yi üçüncü roundda adeta bozguna uğrattı. Şimdi bir tane vuruyoruz. High kick. Üçüncü roundda biraz daha dikkatli olsaydık ne olurdu sanki. Şimdi yine rakibin vuruşları var. Arka arkaya geliyor. Neredeyse knockout olacağız ve iniyor. Bitti sevgili izleyiciler. Bitti. Knockout. Knockout bunun adı. Knockout ama işte hakem ancak şimdi söyleyebildi. Bunun adı knockout. K bir kuralları çerçevesinde aslında üçüncü kez bir round içinde hakem sayarsa bu knockout sayılır ama burada öyle bir kural olmamasına rağmen üçüncüden sonra Murat'ın devam edebilme şansı yoktu. Maalesef kötü bir mağlubiyet alıyoruz. Faslı Şahit karşısında. Olsun, moralimizi bozmayalım sevgili izleyiciler. Moralimizi bozmayalım. Volkan Düzgün, Diyarbakırlı Volkan Düzgün. Ondan büyük bir galibiyet bekliyoruz. Belçikalı Kreşnik'le mücadele verecek Diyarbakırlı Volkan. Sonra Adanalı Çağrı var. Çağrı Ermiş. Bakalım neler olacak. Ülkemizde büyük bir zafer elde etmiştik ama Avrupa'da şimdi sporcularımız biraz zorlandılar.
Loop richting Simon Rutzier.
Albert Kraus'la Ali Günyar arasında muhteşem bir maç var. Albert Kraus'a karşı bir Türk. Hem de Albert Kraus'un vatanı Hollanda'da. Ali Günyar mı kazanacak yoksa Albert Kraus mu? Sonra Diyarbakırlı Volkan var.
Geweest.
Çok zorlu ağır siklet maçı olacak o.
Keihard voor gevochten. Ze hebben
Burada kazanan
door middel van Chahid Oulad El Hadj.
Şahit.
En natuurlijk een applaus.
Muhteşem bir zafer elde ediyor. Hem de bir knockoutla sevgili izleyiciler. Murat Direkçi'ye karşı. Peter Arts verecek kupaları sevgili izleyiciler. Dünya ünlü K bir starı Peter Arts. Birbirinden zorlu karşılaşmaları geride bırakıyoruz.